Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine Futures Plan indikatörünü tanıtıyor olacağım. Bu indikatör gerçekten çok beğenildi ve bununla ilgili de sizlere tekrardan bir video çekmek istedim. Almış olduğu karlar gerçekten muazzam. Bu indikatörü herkesin mutlaka deneyimlemesini istiyorum. O yüzden isterseniz hemen videoya geçelim.
Videoya geçmeden önce kanalımızda kripto, BIST ve Forex için çalışan indikatörleri tanıtıyoruz. Bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videonun altında birçok iletişim linkimiz var. Telegram kanalımıza katılarak ekstra durumlardan haberdar olun. Udemy eğitimimizi inceleyerek hiçbir yerde anlatılmayan bilgileri bulabilirsiniz. Ve son olarak Rolin Long internet sitesinde de premium indikatörleri inceleyebilir hem de canlı destekten bilgi alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, indikatör tanıtıldıktan sonra gerçekten çok beğenildi. Gerçekten kullanımda da, isteklerde de, mesajlarda da ciddi talep alıyorum. Sizlerden ki videolarımız genelde bizim az izleniyor. Ona rağmen gerçekten güzel dönüşler aldım. Bu da beni tabii ki çok mutlu etti. Fakat indikatörün kullanımı ile ilgili sizlere birkaç ince tüyo daha vermek istiyorum. Bu videoda buna biraz daha açıklık getireceğim. Tam olarak neyin nasıl çalıştığını, işte buradaki tiklerin, etiketlerin hareketlerinden vesaire bahsedeceğim sizlere. Şimdi biliyorsunuz indikatörümüzün ismi Futures Plan. Bu indikatörü nereden ulaşacaksınız? Hemen videonun açıklama kısmında bizim internet sitemiz var. İnternet sitemizden canlı desteği kullanıcı adınızı yazdığınızda direkt size indikatör tanımlanıyor. Neden böyle yapıyorum? Biraz aktifliğin artması için arkadaşlar. Çünkü hepimiz biraz daha kolaya kaçıyoruz. Direkt linke tıklayıp ekle vesaire. Yani etkileşimimiz olmuyor. Bunun arkasında ciddi bir emek var. Ondan dolayı da bu şekilde ulaşımınız gerçekten çok çok daha kolay olacak. Sadece birkaç dakikanızı ayırmanız yetecek bu iş için, onu söyleyeyim. Öncelikle indikatörü grafiğinize eklediğinizde direkt geçmiş sinyaller var. Bunu buradan aktif etmenizde gerçekten büyük önem var. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım, biliyorsunuz. Bu indikatörü Rocco indikatörüyle biz beraber kullanıyoruz normalde. Ben bu iki indikatörü birleştirip Rocco Futures Plan diye yayınlamayı da düşünüyorum. Çünkü ikisi gerçekten kesinlikle ayrılmaz bir kemik gibi. Burada da zaten bunu çok iyi anlayacaksınız tanıtımında. Bir de biliyorsunuz Trade Pro indikatör var. Bu indikatör de bizim teknik analizlerde kullandığımız bir indikatördü. Fakat yine bu üçlü kombinasyon gerçekten çok güçlü oldu. Burada da bizim işimizi ciddi anlamda yarıyor. Aynı zamanda geçen videoda söyledim fakat bahsedemedim. Bahsetmeyi unutmuş olduğum osilatör desteklerinden de sizlere bahsedeceğim. Bunları nasıl birleştirirsiniz teker teker anlatacağım. Şimdi öncelikle indikatörümüzü biz 1 saatlik grafikte kullanıyoruz. İsterseniz 15 dakikalık veyahut 5 dakikalık, hatta 1 dakikalık grafiklerde dahi kullanabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir problem yok. Bu tamamen sizin stratejinize kalmış bir şey. Ben 1 saatlik grafiklerde genelde %1, %5 arası karlar alıyorum ve bu da gerçekten ciddi anlamda yeterli oluyor. Sebebi ne?
Çünkü yüksek kaldıraç kullanıyorum arkadaşlar. Bu da kar anlamında çok doyurucu oluyor. O yüzden farklı şekilde işte %10, %20 grafik karları kovalamak çok bana göre değil. Fakat siz istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Hatta bu kadar yüksek karlar istiyorsanız hiç Futures Plan'e bakmanıza bile gerek yok. Direkt zaten Rocco indikatörünün kendisi de çok ciddi karlar bizlere veriyor. Bunu da önceki videolarından, tanıtımından izleyebilirsiniz. Şimdi ikisi birleşince demiştim çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle Rocco'yu kapatıyorum. Size Futures Plan'ın çalışma mantığını bir anlatayım. Futures Plan indikatöründe bakın şurada, eğer Windows bilgisayar kullanıyorsunuz, şu anda Apple'da, bende burada, bunlar normalde üçgen içerisinde ünlem işareti, yani uyarı işaretidir. Bizler işlemleri şu şekilde giriyoruz hemen. Barların bir sinyalimiz geldiği zaman hiçbir şekilde arasında boşluk olmuyor arkadaşlar ve bu şekilde gidiyor. En son sinyal geldikten sonraki barda bizler işlemimize giriyoruz ve şuradaki yeşil tik işareti bunun hemen üzerinde oluyor. Yani şöyle hemen sizlere bir örneklendirme yapayım. Yeniden oynatmadan barın üzerine bir geçiş atıyorum. İlerledim. Bakın yeşil alttaki label'ım sürekli hareket ediyor arkadaşlar. Bu repaint yaptığı anlamına gelmiyor. Bilginiz olsun, bakın sürekli hareket ediyor. Ve artık yeni bir bar açıldı ve sinyal gelmedi. En son bakın burada şuradaki ünlemlerimiz de kalmış oldu. Ve bizler buradan işlemimizi, sinyalimize giriyoruz arkadaşlar ve rahatlıkla işlemlerimizi başlatabiliyoruz. Şöyle bir durum var, bakın buradaki yeşil tikler yeni bir aynı yönde sinyal gelirse direktmen ona optime oluyor arkadaşlar. Optimize oluyor, bilginiz olsun. Yani burada bakın bir long işlemidir bu. Burada girmiş olduğumuz yer alt tarafta olduğu için yeni bir alt tarafta ünlemler çıkarsa, üçgen içerisinde ünlemler çıkarsa buradaki yeşil tikimiz hemen oradaki yeni ünlemlerin üzerine gelmeye başlayacak. Fakat buradaki uyarılar olduğu gibi kalacak. Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle ilerletelim. Bakın burada tekrardan ünlemler geldi. Buradaki yeşil tikimiz artık buraya geldi ve rahatlıkla işlemlerin burada olduğunu devam ediyoruz. Barın kapanmasından sonra girmemizdeki sebep şu arkadaşlar. Tamamen sinyalin doğruluğundan emin olmamız gerekiyor. Bu da ne demek? İşte bar açılışı ve bar kapanışı kullanıyoruz biz bu şekilde stüdyo indikatörlerinin, ama yanıltıcı olabiliyor bazen. Ondan dolayı kesinlikle kusursuz doğru sinyaller için ne yapıyoruz? Bar kapanışı kullanıyoruz. Ondan dolayı barın üstünde, yani en sonki sinyalden sonra sinyal gelmiyorsa işlemimize giriyoruz ve çatır çatır o işlemde de kazancımızı elde edebiliyoruz. Burada da bizim için önemli olan şu. Rocco indikatörü nerede kullanıyoruz? Bakın burada yeşil, yani long piyasa. Yeşil piyasada bizler ne yapıyoruz? Bakın shortların biraz daha gücü düşük. Yani short sinyaller geliyor evet, fakat buradaki düşüşler, kırılma biraz daha çok hacimli değil diyeyim sizlere. Ama burada bakın long sinyallerimiz var. Long sinyallerimiz çok daha güçlü olabiliyor. Bunun da sebebi nedir arkadaşlar? Şu.
Bu kadar güçlü olmasının sebebi de burada Rocco indikatörü bize diyor ki şu anda bir yükseliş trendi var ve bu yükseliş trendi olduğu için de long işlemlerimiz çok daha başarılı olacaktır bizim için. Bakın burada da keza aynı durum var. Burada da bakmış olduğum zaman %2-2,5'lara kadar çıkıyor. Hatta şu anda ben videoyu çektiğim sıralarda bir long sinyali daha geldi arkadaşlar. Buradan da yine işleme girilebilir bir durum. Short'ta da keza aynı şekilde short piyasalarda long'lara da yine bakın. Trend ne olursa olsun long veya shortlara girebilirsiniz. Fakat dediğim gibi bakın burada da örnek veriyorum, long sinyalleri gelmiş bizim Futures Plan indikatörümüzden fakat hacim olarak çok fazla yüksek değil. Ondan dolayı burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Short sinyallerini kovalıyoruz. Bakın burada bir short sinyalimiz gelmiş. Örnek veriyorum. Short sinyallerindeki kazançlarımız nacizane daha da yüksek olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Burada tabi trend yönümüzü planlamak için atıyorum Rocco'nun sinyal yoğunluğunu 2'de, 3'te veya 5'te kullanabilirsiniz. 5'te vesaire kullanacaksanız stoplarınızı çok iyi kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama benim önerim 3, 3 veya 4 yapabilirsiniz. Bu seviyelerde gerçekten işleme girmek çok ama çok kolay. Yani işlem giriş mantığımız da kesinlikle kafa karıştırıcı değil. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada da bakın long sinyaller gelmiş. Burada işleme girmemiz gerekiyor. Fakat yine düşüş trendinde olduğumuz için çok güçlü değil. Ondan dolayı genelde bakın burada düşüş trendlerine katılırsak eğer karlarımız çok daha yüksek oluyor. Bunları işlemlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben videomuzun içerisine birkaç kar görselleri de koyacağım. Normalde ben kar görselleri paylaşmıyorum. Herhangi bir yanıltıcılık olmaması açısından. Çünkü herkesin kazandığı karları farklı. Bizim Oğuzhan var arkadaşımız, ona rica ettim. İndikatörü kullanıyor. Kar görsellerim varsa elinde paylaş diye. Eğer o da bana atarsa zaten videonun içerisinde koymuş olacağım. Tüm grafiklerde çalışıyor. Kripto, Forex, BIST veya hepsinde çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. O konuda herhangi bir problem yok. Rahatlıkla 1 saatlik, 15 dakikalık, 5 dakikalık tüm grafiklerde çalışıyor. Sadece oyunu kurallarına göre oynarsanız eğer ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Bakın burada bir yükseliş trendi var. Short sinyalimiz gelmiş ama burada yeterli kazancı alamamışız veyahut stop olmuşuz diyelim. Ama burada bakın bir düşen trend var ve buradaki sinyallerin ne kadar doğru olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar. İndikatör gerçekten kullanması çok keyifli. Ondan dolayı da mutlaka sizlerin deneyimlemesini istiyorum. Osilatör desteklerine de hemen şöyle kısaca bir değinmek istiyorum. KDJ veya Fisher veya Stoch RSI'de de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada alttan kesişimlerde long'da teyit edebilirsiniz. Üstten kesişimlerle örnek veriyorum. Bakın burada bir hemen short sinyali gelmiş. Long pozisyon üzerinde trendimiz, yani yükseliş yönü trendimiz de var. Zaten trend de daha sonrasında düşmüş. Burada bakın bir sinyal gelmiş. En son sinyalden sonra gelen mumda da Fisher, hemen Fisher transformunda dönüşümlerimizde bir kesişim olmuş ve aşağı doğru gidiyor. Aynı zamanda da KDJ'de de bir kesişim olmuş ve aşağı doğru gidiyor. Buradan da tabii ki de short işlem doğruluğu yapıp işlemlere girebiliyoruz. Bilginiz olsun. Zaten diğer bizim teknik analiz indikatörümüz olan Trade Pro ile de ilgili nasıl işleme girebileceğinizi sizlere anlattım. Bu kesinlikle repaint yapmayan muhteşem, doğrusal ve doğrudan bağımsız destek direnç noktaları çizen bir indikatördür. İşlemlerimizde de bunlardan tabii ki teyit alabiliriz. Tüm premium indikatörlerimiz için YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi indikatörü kullanmak için de yapmanız gereken tek şey İnternet sitemizdeki canlı desteğe kullanıcı adınızı belirtmeniz. Bakın şu anda mesela örnek veriyorum bir long sinyali gelmiş. Burada iki bar geçmiş hatta ama düşüş trendinde olduğumuz için trendin zıt yönünü işlem açmak çok riskli olabiliyor. Bakın burada da sinyal gelmiş ama fiyat düşmüş arkadaşlar. Ondan dolayı her zaman ama her zaman trende göre işlem açmak çok çok daha mantıklı diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.